Yani
Siz neredesiniz lan?
bağıracak amına. Ee, duvarlara geldim şimdi ben.
Ben duvarları geçeli on saat oldu lan.
Lan önümde turuncu çantalı kim?
Ben değilim. Vur.
Ben de değilim. Oğlum gene freestyle adam kill aldı amına koyayım durup dururken ya. Nerede öldürdün?
Abi ya ben bir şey alınca niye free oluyor amına koyayım ya?
<laughs> Nerede öldürdün?
Bak sikerim seni ha.
Dur.
Bu ne lan?
Ne lan?
Bir dakika. Adam var ha.
Hangi taraftan aldın?
Sağ, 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 sağ.
Çıktım.
Sağ tarafı iyi bak. En arkadan çıkıyorum ben. Dışarı çıkıyorum.
Ben de geliyorum yanına doğru.
Evet. Var var. Lan önüme geçme.
Tamam vurdum onu. Bekle bekle dur. Bekle.
Açılıyorum, açılıyorum.
Sol tarafına çıktım.
Ö- ölü mü? Ölü mü?
Ö, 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 he, evet evet.
Çıktı değil mi? İsim çıktı.
Ölü o, ölü o, ölü o, ölü o, ölü o, ölü o, ölü o.
Tamam. Ben de yukarı doğru açılıyorum. Çok iyi aldı.
Çok sıkma da şeyini.
Evet, şu taraflar şeye doğru. Sağ tarafa doğru seyret.
İçinden geçti mermi.
Aha. Neyin?
Adamın
Nerede?
bayıldı.
Öldürdüm bir. Bu değildi ama gördüğüm adam.
Giriyor ya.
İnşallah ölürüm de çıkarım amına koyayım.
Öldüm.
Ya.
Adama bir tane sıktım ama.
Doğukan aşağı basma he.
Adamın canı low. Yarı filan.
Öldürdüm öldürdüm.
İtfaiye tarafındakini öldüm.
Öldü mü?
Yok, ölen yok. Nereye sıkıyorsun?
Ben de öldüm. Adam öldü da.
Çatapat Ahmet vurdu seni amına koyayım.
Vay anasını.
Öldürdüm bir.
Doğukan helal olsun.
Adamı mı öldürdün?
Ee, beni öldüreni mi öldürdün kanka?
Evet. Ne? Bilmiyorum. Nereden öldün sen Şahin?
O radyonun şeyinden bakıyordu. Ee, iki katlılara bakıyor ya, hastanelere doğru bakıyor hocamından.
Neyinden?
Aa, öyle ormanın içinde bir yerde.
Kanka ya bismillah ya, ben çıkıyorum oraya bir tur. Sen geldin zaten.
Benim ha benim.
Tamam tamam. Biliyorum biliyorum.
Gördüm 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 gördüm.
biliyorum. Nerede?
Uydunun sağındaki ormanda.
Nerede? Tamam. Bekle, ölme. Kaç kaç kaç.
Vurdum vurdum ben onu.
Kaç.
Bir.
Tamam.
Öldü.
Hala göremiyorum.
Öldü.
Tamam süper. Uydunun üstüne çıkıyorum.
İkiliye girdi.
Tamam. Sen dur burada. Sen dur burada.
Silah değişen var mı?
Hayır. Adam burada. Üstte.
Aşağı atladı.
Öldürdüm.
Bir
Kaç kaç kaç. Anko, Anko, Anko. Öldü mü?
öldü, bayılttım. Öldürdüm.
Tamam. Anko'num. Anko'num.
Etrafı izliyorum.
Tamam, ayaktayım. Ayaktayım. İçeri oynadım.
Önümüzde adam var.
Nerede?
Uçakta.
Ha, onun ben şimdi aklını alacağım. Hemen
Öldü.
altımız.
Mal amına koyayım.
Vurdum. Düşmedi lavuk. Nasıl düşmedi oğlum? Zırhından vurdum.
Düşmemesi çok saçma amına koyayım.
Öldü.
Allah!
Öldü.
Nerede ki öldü?
Nerede?
Orman.
Helal.
Tamam. Nereden?
Öldü. Ahmet öldü.
Helal lan sana.
Helal.